Arkadaşlar merhaba.
Selam.
Selam. Evet.
Konuşacağım mı?
Yeni bir A V M turumuzdayız. Melek'le tamamen keyfi geziyoruz şu an arkadaşlar. Baba kız gecesi. Okuldan bir önceki gece. Melek'in stresini atıyoruz. Melek yeni bir okula <laughs> başlayacak.
En sevdiğim arkadaşımla aynı sınıfa düşmüşüm.
Evet.
Benden mutlusu yok.
Melek en sevdiği arkadaşıyla aynı sınıfa düşünce çok keyifli şu an. Dans ede ede geziyor. Evet. Alışveriş vlogumuz başlasın o zaman arkadaşlar. Geziyoruz, keyfi geziyoruz. Her yere giriyoruz, çıkıyoruz. Meleğin istediği her yere giriyoruz. Hadi gidelim.
Watsons.
Nereye gidelim?
Watsons.
Watsons'a mı girelim?
Ha, makyaj malzemeleri falan satılıyor da boş ver.
Makyaj malzeme falan satılıyor da boş vereyim. Niye boş vereyim makyaj malzemelerini? <laughs>
Ben soyulabilir ruj kesin olur.
Nereye gidiyorsun bak. Ne bakacaksın? Ne?
Soyulabilir ruj.
Soyulabilir ruj almıyoruz. Biliyorsun ruj için yaşın daha çok küçük. <laughs>
Babacım soyulabilir ruj farklı bir şey.
Hayır, ne olursa olsun soyulabilir ruj almıyoruz.
Ya benim dört tane ruj koleksiyonum var. Nasıl ruj almam?
Olabilir, yapacak bir şey yok. Yenisini almıyoruz ama maalesef. Dört tane varsa yeterli bu.
Alıyoruz. Alıyoruz.
Hadi nereye gidiyoruz? Dönüp karşı tarafa geçelim.
Bilmiyorum.
Gel hadi. Alt geçitten karşıya geçelim. Ondan sonra diğer tarafa geçelim.
Bubble tea aldım.
En son bubble tea alır.
Çok çirkin kokuyor burası.
Buradan çıkarız. Rossmann var. Rossmann'da da nereden çıkıyoruz? Buradan.
Ben şu an
İşte buradan çıktık. Dışarıdayız şimdi.
Ay çok sıcak.
Evet, içerisi gayet serindi. Burası çok sıcak. Evet. Forum Alışveriş Merkezi'nde Sanatçılar Meydanı'na geldik ama sanatçı yok.
Yok. <laughs>
<laughs> Sanatçı yerine araba koymuşlar.
Ben mi başlasam burada?
Araba var. Sanatçı yerine arabalar var. Melek var.
Sanatçı benim.
En büyük sanatçı biziz. Nereye gidiyoruz? Karşıya geçelim.
Sakin ne oldu?
Hadi karşıya geçelim, oradan bakarız. Arkadaşlar karşıdan karşıya geçeceğiz şimdi. Gel.
Çöpçe mi?
Ha? Arabanın arkasından. Arabanın arkasından geçiyoruz. Forumun devamına gidiyoruz şu an.
Forumdayız da
Hadi geçelim, bomboş.
Of.
Ne oldu?
Yarın okula hiç gidesim yok. Ne bileyim.
Neden gidesin yok? En yakın arkadaşınla aynı sınıftasın işte.
Aslında heyecanlıyım ama değilim.
Evet, şu an içeriye giriyoruz.
Telefonu
Arkadaşlar forumun içinde köpek yatıyor burada. Serin yeri bulmuş, dinleniyor. İçeri girdik. Burada nereye gidelim? Nereye gitmek istiyorsun burada?
bilmem.
Bak burası ne güzel Melek. <laughs> Yukarıdaki çiçeklere bak. Işıklandırmalar ve çiçekler. Çok tatlı olmuş ışıklandırmalar. Burada girmek istediğim bir yer var mı? Çiçekler bak. Senin burada fotoğrafını çekeyim mi? Gel bisikletlerin arasında.
Gereksiz ama.
Neden gereksiz? Onları niye ters koymuşlar sanki? Evet bak bakalım. Pozumuzu verelim. Süpersin. Bak bakalım. Pozumuzu verelim. Süper. Bir daha şöyle alttan. İşte bu. Çok iyi. Arkadaşlar video çekerken aynı zamanda Meleğin fotoğraflarını da alıyoruz. Hadi gidelim. Hem videonu çektik hem fotoğraflarını çektik. Süper oldu bence. Ha? Gel. Burada da mavi var. Gireceksin mi maviye? Ha?
Zaten maviden aldığım kadar aldım.
Dün maviden yeterince alışveriş yapmışsın zaten. Ayakkabını da almışsın. Ayakkabısını da almış Melek. Yeni ayakkabılarıyla geziyor.
Ya ben bu aralar bunları sevmeye başladım.
Efendim?
Ben bu aralar bunları sevmeye
Melek bu aralar bu, bu tarz ayakkabıları sevmeye başladı. Şimdi gidiyoruz. Devam.
Ya şey çakma Converse vardı.
Evet.
üç bin üç yüz liraydı.
Evet.
Bu aynısı tekrardan beş yüz.
Bak.
<laughs>
<laughs>
Ve Converse değil.
Arkadaşlar belki buradan sonra Melek'le biz nereye gideriz?
Mayna!
Luna Park'a, Marina'ya gidebiliriz. Luna Park'ta Melek'le birkaç oyuncağa binebiliriz.
Arkadaşlar beni artık aletleri alıyorlar.
Artık Melek'i alıyorlar her oyuncağa.
Ben aslında on dört yaşındayım biliyor musun?
<laughs> Oyuncaklara binerken Melek hep yaşını büyütüyor zaten. Siz daha önceden biliyorsunuz bu tarz şeyleri. Melek hep büyük yaş söylüyor.
E boy büyük olunca on yaşındayım deyince inanmıyorlar.
İnanmıyorlar. <laughs> Nereye girelim? Bir yere girelim mi? O zaman gidip Boyner'e girelim şu an.
Boy mu yapacak?
Boyner ileride. Yuk- yukarı çıkar geri döneriz oradan.
Gerçek ne oldu?
Boyner'e giriyoruz şu an. Melek yine bir hayvan sahiplenme planları yapıyor. Evimizde bir Cookie var, kedi. Onu sizle daha tanıştırmadık ama onunla ilgili yeni videolar çekeceğiz. Ha?
Atmışsın.
Evet, shorts videomuzda sadece gösterdik. Onunla ilgili bir video almadık daha. Yine makyaj malzemelerine gidiyorsun. Hey, gel buraya. Bırak onu. Bak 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 sakın. Melek.
Tester.
Tester olabilir. Hayır.
Alalım mı?
Bırak onu oraya, gel.
Benim de fondötene ihtiyacım var.
Evet, fondöten okula giderken lazım olur sana fondöten.
Çok lazım.
Tabii. Bak.
Gel.
Bak Melek. Kapat onu. Kapatıcıyı kapat, gel.
Ama
Hadi bakalım. Bırak onu. Gel. Gidiyoruz.
şuna
Makyajlarla işimiz yok bizim.
rujun tester'ın bir şey diyeceğim, rujun tester olması biraz saçma değil mi?
Makyaj malzemeleriyle işimiz yok. Rujun testeri olması tabii ki saçma. Herkesin dudağına sürdüğünü sen de mi süreceksin dudağına? Hadi gidiyoruz.
Normal saçma.
Buradan gittik. Boyner'e girdik. Boyner'de geziyoruz. Yine Melek dans ediyor.
I change change my <laughs>
Melek dans etmeden yürüyemiyor yolda arkadaşlar. Her şekilde dans ediyor. <laughs> Yürü bakalım.
Sıkılıyorum. Ay bu da güzelmiş.
Bu da güzelmiş, evet. Bunun da rengi iyiymiş.
Converse koleksiyonu yapacağım cicim.
Oo bak.
Oh.
Şekli de varmış Harley Davidson. Evet, yukarı çıkıyoruz buradan. Bak yine dans ediyor.
Ya.
Gel buradan yukarı. Yukarı gidiyoruz.
Yarın sabah giderken ceket giymeli miyim?
Ney?
Yarın sabah giderken ceket.
<laughs> Burası çok sıcak. Bu sıcakta ceket mi giyilir?
Ne bileyim sabahın sekizinde.
Şort giyiyorsun, ceket mi giyeceksin? Şort taytını giyiyorsun, bir de ceket mi giyeceksin üstüne?
<laughs>
Sıcak erirsin yemin ediyorum. Yukarı kata çıkıyoruz.
Ben yarın.
Yukarıdan devam. Ayakkabılara bakalım.
Aa, ben aldım.
Sen aldın ayakkabını, ben almadım.
Ben daha kim?
Ayakkabılara bakacağız. Senin ayakkabıların gayet iyi bence.
Sen de Converse alsana bir tane.
Gayet güzel.
Sen de bir tane Converse alsana.
Yok, ben onları şu an giyemem. Bana spor ayakkabısı lazım. Buradan bakacağız. Başka zaman gelir buradan bakarız yine. Evet. Çıkıyoruz. Boyner'e alt kattan girdik. Şimdi üst kattan çıkıyoruz.
Ben çok iyi video geçiş yapıyorum be.
Ne yapıyorsun?
Video geçişi.
Video girişi. Nasıl, nasıl yapıyorsun video geçişi?
Geçiş. Geçiş diyorum, geçiş.
Nasıl geçiş yapıyorsun?
Geçiş ee, misal vurdun ayağını.
Evet.
Aynı pozda tekrardan başlatıp çekiyorsun.
Evet.
Ama farklı ayakkabıyla.
<laughs> Tamam. Evet. Boyner'den çıkıştayız.
Ya da mesela şunu attın, tuttun, kıyafetin değişiyor.
Ha. Ha. Kıyafetin değişiyor. Çok güzel değişir. Hadi yürü buradan.
Böyle ama aynı pozisyonda farklı.
Aynı pozisyonda tutamazsan videoda kayıp olur.
Mesela başta şöyle yaptım.
Arası bozulur.
Hop yaptım.
Geçemezsin.
Bu pozu iyice ezberledim. Sonra giyim falan yeni yeri buldum. Böyle yaptım.
Geçemezsin. Evet. Şimdi forumdan devam ediyoruz arkadaşlar. Üst kattayız. Devam.
Selam Melek.
Ne haber?
İyi sana.
Gidiyoruz. Devam. Arkadaşlar aşağıdaki çiçekli köp çiçekli yolun üstten görünümü bu da. Çiçekler yukarıda.
Ben buraya atlasam bunlar beni tutar mı acaba?
Tutmaz onlar. Onlarda elektrik var, çarpılır. <laughs> Saçların diken diken olur. Haberin olsun.
Şu ablamın kafasına hedef
Bak sakın. <laughs> Hadi gel. Yürü, devam. Devam ediyoruz. Olmaz öyle. Atılır mı aşağıya bir şey? Ben seni aşağıya atsam biri tutar mı acaba? Deneyelim mi? <laughs>
Hayır.
Buradan gidiyoruz. Sen de koş. Dans zamanı. <laughs> Arkadaşlar aşağıdan geçtiğimiz yolu üstten şimdi köprüden devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz?
Benim uykum gelmeye başladı.
İstikamet nereye? Meleğin uykusu gelmeye başladı. Çünkü sabah erkenden kalkacak Melek. Sabah erkenden kalkacak, yatacak. Şimdi. Şimdi nereye gidiyoruz?
Babacığım mı?
Bubble tea almaya. Hadi istikamet bubble tea, yürü. Bubble tea <laughs> zamanı, yürü. Bubble tea'ye az kaldı. Bu sefer neyle alacaksın?
Çikolata.
Efendim?
Çikolata.
Geçen de çikolatalı almıştın sanki.
Ama
Niye farklı tatlar denemiyorsun?
ya kötüyse?
Efendim?
Ya kötü olursa?
Ya iyi olursa?
<laughs>
Bir de öyle bir şey var.
Ya tutmazsa?
Ya tutarsa?
Deneyelim hadi.
Hadi deneyelim. Bence başka tatlar deneyelim. Gidiyoruz. Bubble tea'ye devam. Koş. Bubble tea göründü arkadaşlar. Karşıda Bubble tea. Şimdi gidiyoruz. Az kaldı Bubble tea'ye. Alalım ve ondan sonra Marina'ya yeni videomuzu çekmek üzere gidiyoruz. Hoşça kalın deriz o zaman. Şu an bay bay yok. Daha buradayız. Daha vlog devam ediyor. Bubble tea'ye geldik. Bubble tea. Devam. Seç hadi, hangisini alıyorsun?
Daha önceden denedin mi? O zaman dinliyorum.
Evet. Neli istiyorsun?
Mango.
Mango mu? Sütlü mü sütsüz mü? Sütlü mango. Boba olarak öncelikle çilek boba öneriyorum. Çilek.
Mango ile çilek.
Boba içerisinde. Şeker az, orta, çok.
Orta.
Buz yüzde yetmiş, yüzde yüz seçebilirsiniz.
Çok buzlu olmasın. yüzde yirmi beş.
İsim?
Bu ben.
Nude.
Yok melek.
İsim Melek.
Melek. Başka bir isteğimiz var mı?
Hayır, teşekkürler.
Sağ olun. Toplam yetmiş beş T L tutuyor.
Alabiliriz.
Ön taraftan okutabilirsiniz. Islak mendiliniz.
Islak mendilini al.
Ben bunu açmayı öğrendim.
Bastırıyorsun. <laughs> Çok bastırma.
Açmayacağım ki.
İşiniz.
Tamam, teşekkürler.
Afiyet olsun şimdiden.
Hadi al suyunu. Evet, Bubble tea hazırlanıyor.
Altın. Altın.
Bubble tea geliyor.
Mango.
Mangolu gelecek. Burada hazırlanıyor Meleğin Bubble Tea'si.
Açmayabilirim.
Çilekler geldi. Tadı çok güzel değil mi? Evet.
Sen de ye. Sen de ye.
Ben de içmiştim. Tadı güzeldi.
Ben bundan bir tane daha istedim.
Alabilirsin istersen bir tane daha.
Bir tane veriyorlar ama ben.
Bir tane daha alabilirsin istersen. Peçete al. Evet arkadaşlar. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Alışveriş vlogumuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like koymayı unutmuyorsunuz. Her zamanki gibi. Sizlerin destekleriyle daha güzel videolar gelecek.
Abone olmayanın
Abone olmayanın
günü şanssız geçsin.
günü şanssız geçsin. Evet. Videomuzu izleyip abone olmayanın günü şanssız geçsin.
Yani ne bileyim. Çekmesi on dakika, vermesi bir saniye.
<laughs> Tabii ki videoyu çekmesi, belki biz şu an son yarım saattir video çekiyoruz. Parça parça sizlerle birleştirdik sizler için. Sizin beğenmeniz bir saniyeniz, bir saniyeniz alır beğenmeniz.
Bu arada beğeni dilenmeyi ben beğeni dilenmeyi çok sevmiyorum ama lütfen.
<laughs> Bubble tea hazırlanacak şimdi.
Ben artık büyümek istiyorum.
Bubble tea hazırlanacak.
Bu arada hedefimiz yüz bin. Hadi.
Hadi bakalım, devam ediyoruz.
İmkansız bir şey.
Geldi.
Öyle.
Çalkalanıyor. Evet, şu an kapağı takılacak. Kapağı da hazırlandı.
Melek.
Melek için hazır.
Afiyet olsun.
Bubble tea geldi. Evet.
Abi.
Aldık bubble tea'yi. Teşekkür ettik. Kolay gelsin.
Çok güzel.
Güzel mi? Beğendin mi bu da? Yok, ben içmeyeceğim. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bubble tea'yi de aldık. Melek şu an bubble tea içiyor.
Çikolatası daha güzel.
Böyle daha mı güzel?
Çikolatası daha güzel.
Çikolatalısı daha güzel. Evet. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Ya.
Bay bay.
Tamam.
<laughs>